Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fiilde tevhid Allah'ın yokluktan varlığa çıkarmasıdır. Yaratmasıdır. Ol demesiyle oldurmasıdır. Yaratma fiili bizim fiillerimiz gibi değildir. Biz bir iş yaparken bir organa ihtiyaç duyarız. Olanın üzerinde değişiklik yaparız. İş yaptığımız gücümüz azalır ya da biter. Ressam tablo yaparken mevcut tuvale mevcut boyaları yayar. Boyalara şekil verir. Olanı değiştirir. Yoktan yaratmaz. Bunu yaparken de ellerini, kollarını, gözlerini kullanır. Bir noktadan sonra yorulur. Oysa Allah ham maddesiz, organsız, azalmayan ve bitmeyen bir güçle sadece ol diyerek yaratır. Yoktan yaratır. Söylerken dile kolay geliyor, anlamak imkansız. Hiçbir şey yokken, kainat yokken, hayat yokken Allah yoktan yarattı cümlesini bir insanın anlaması imkansız. Yokluk, hiçlik, yaratılmış aklın alamayacağı kavramlar. Allah'ın fiillerini kendi fiilleri ile kıyaslayan hata yapmaya mahkumdur. Hata yapan kişi, ey iblis, ellerimle yarattığıma saygıyla eğilmekten seni ne alıkoydu? Sad suresi 75. ayetini, Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Fetih suresi 10. ayetini ve bunlara benzer ayetleri okuduğunda Allah'ın eli olduğunu düşünür. Allah'ın fiillerini yaparken tıpkı yaratılmışlar gibi organı ile yaptığını zanneder. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi 11. ayetini anlayamaz. Rahman olan Allah arşa istiva etmiştir. Taha suresi 5. ayeti okuduğunda Allah'ın istivasını yaratılmışlara kıyasla bir hareket olarak kabul eder. Allah'ın arşa istivasını bir yaratılmışın bir koltuğa diz kırıp, bağdaş kurup, çömelip ya da farklı bir şekilde oturmasına kıyas eder. Böyle ettiğinde de ahiretini berbat eder. Bir yaratılmış bir mekana otururken bir halden başka hale geçer. Bir insan nasıl olur da Allah için böyle bir şey düşünebilir?
İşte fiilde tevhidi anlamazsa sonuç böyle olur. Doğru olan şudur. Allah her şeyi yoktan yaratır. Her an yaratmaya devam eder. Kullarının fiillerini yaratır. Buluttan yağmur yağarken yaratan Allah'tır. Allah her yaratılışı bir sebebe bağlamıştır. O sebepleri yaratan Allah'tır. Buluttan yağmurun yağması sadece bir sebeptir. Yağmuru bulut yaratmaz. Allah yaratır. Tıpkı bunun gibi her an her şeyi Allah yaratır. Allah insanın sadece bedenini, bedeninin şeklini değil, o bedenin yaptığı işleri de yaratır. Bunları idrak ettiğimizde fiilde tevhidi doğru anlamış oluruz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.